Evet, son yıllarda hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Eskiden daha iyiydim ama son yıllarda her şeyim ters gidiyor diyenler varsa hangi yıldan itibaren işlerinizin yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz? Bilinçaltınıza sorun ve herkes sorusunun cevabını bulabilir dedi Tuğçe Işınsu. Reklam öncesinde ben de dedim ki bölünmesin, bir reklama gidip gelip öyle konuşalım.
Evet.
Öğrenelim mi bakalım? Bilinçaltımıza hepimiz soralım.
Bilinçaltınıza sorduğunuz her soruya bilinçaltı cevap verecektir. Bilinçaltı aslında gün içinde sezgi yoluyla sizinle sürekli mesajlaşıp bir takım semboller üzerinden anlık gelen mesajlar iç bilinçle sizinle aslında e, uyarıda bulunmak ister ve sizinle irtibatta kalmak ister. Şimdi uyku öncesi yapılacak basit bir formülden bahsediyorum. Çok kolay.
Hı hı.
Beyaz bir kağıt alacaksınız. A dört. Tam böyle sınırlarında bir daire çizeceksiniz. Ortasına da bir tane nokta koyacaksınız.
Hı hı.
Geniş bir daire.
Arkadaşlar bir tane A dört getirin bana çok çabuk, çok çabuk.
Siyah kalemle bir böyle daire, üstüne de iç tam merkezde bir tane nokta koyulacak. Gece uyku öncesi bunu hazırladıktan sonra yüz elli ya alim, alim özel bir esmadır. Bilmek istediğimiz tüm konularla ilgili bize ışık tutar. üç yüz otuz altı tane de ya musavvir. Bu kağıdın dairenin tam ortasındaki noktaya bakarak bunları okuyacaksınız. Ve bunu yastığınızın altına koyacaksınız.
Şimdi
Bilinçaltınızı kişiselleştirip bu soruyu soracaksınız. Ben, evet, tamam şöyle.
siyah kalemle mi yapıyoruz? Bir tane yapar mısın bize? Hep beraber görelim.
Şöyle çok geniş bir daireyi çizdim. Ortasına da bu noktayı koydum.
Ben tutayım şöyle. Görebiliyor muyuz? Beyaz kağıttan gözükmüyor herhalde. Tamam, şöyle bir yuvarlak.
Ha, göründü. Nokta da ortasında.
Ortasına siyah bir nokta. Sonra
Bunu yastığınızın altına koyacaksınız. Noktaya bakarak okunacak iki esma yüz elli ya alim, üç yüz otuz altı ya musavvir. Ben bu yaşadığım sorunun kök sebebini bilmek istiyorum şeklinde bilinçaltını kişiselleştirerek cevabını istiyorum şeklinde niyet edeceksiniz. Yastığınızın altına koyacaksınız. Uykuda mesaj alma yöntemiyle bu uygulama sonucunda gece uykunuzda göreceksiniz. Takip eden günlerde de anlık mesajlar, gün içinde yaşayacağınız ilginç sıra dışı durumlar, pat diye önünüze gelen bir şeylerle bilinçaltı sezgi ve semboller yoluyla sizinle mesajlaşarak bu sorunu, bu blokajı aslında neden yaşıyorsunuz, neyi öğrenmek için bu karşınıza çıktı, size gereken e, sonuçları sunacak.
ya alim
Ve ya musavvir, bu iki esmayı dairenin tam ortasındaki noktaya, evet musavvir, musavvir, evet,
musavvir değil mi? Doğru yazdım. Şu noktaya,
bakarak okunacak ve yastığın altına koyarak o şekilde uyunacak gece.
yani şöyle ya, ya alimi kaç defa?
yüz elli, yüz, üç yüz otuz altı kere de ya musavvir arkasından
Ya alim yüz elli, ya musavvir üç yüz otuz altı defa.
üç yüz otuz altı. Evet, noktaya bakarak
Noktaya bakarak okuyoruz.
ve yerleştiriyorum yastığımın altına.
Sonra bunu katlıyoruz.
Evet, katlayabilir, öyle de koyayım.
Değil mi?
Nasılsa o fark etmez, yastığın altına duracak. Bu enerji rüyada mesaj alacak.
Tamam, peki.
Takip eden günler içinde de mesaj alacaksınız. Neyi neden yaşadığınızla ilgili püf noktaları e, bilinçaltı size sunacak. Mesela bir yerde bir şeyi merak edersiniz. Ya bu bunu nasıl yapıyor acaba? Nasıl başarmış dersiniz. Ve sonrası unutursunuz. O konuyla ilgili bir filmin içinde, bir müziğin içinde, günlük hayattaki bir detayda, uyku anında bir anda gelen iç bilinçle aslında size cevaplar gelir. Fakat siz bilinçaltı mesajlarını takip etmediğiniz için ya herhalde ben saçmalıyorum veya yok ya bu herhalde algıda seçicilik deyip geçiyorsunuz. Yoksa bilinçaltı bizimle her zaman mesajlaşıyor.
Peki.
Güçlü bir para olayına girelim diyorum. Para lazım.
En güzeli dolar, <laughs> dolar, euro.
Şöyle güzel bir demir para ile ilgili bir ritüel, bir uygulama.
Demir mi?
Ta evet, demir para, evet.
Kağıt nasıl demir para?
Bir demir para alacağız.
Çok ha ritüel demir parayla yapılıyor.
Miktarı önemli değil. Evet.
Hayatımıza para çekmek için ne yapmamız gerekiyor yeni yılda? Mıknatıs gibi.
Evet. Mesela bugün başlarsanız yeni yıl gecesine kadar çok rahat birkaç gün içinde bitirilecek bir uygulama. Bir demir para alacaksınız ve istediğiniz rakamı düşüneceksiniz. Yani iki bin yirmi ikideki hedefiniz yüz bin lira, yüz milyon ya da beş yüz lira. İlk hedefiniz neyse makul, mantıklı olan, kazanabileceğiniz tarzda helalinden her şeyden önce. yedi tane Fetih Suresi okuduktan sonra demir paraya yirmi bir tane Ayetel Kürsi blokajların kalkması için üç bin iki yüz kırk dokuz tane El-Mecid, bin tane de Ya Kayyum. Şimdi bu sayılar böyle, ben böyle söylediğimde size çok gibi gelebilir ama bu okumanın e, takribi süresi üç saattir. Ben yine de dedim ki otuz bir on iki gece yarısına kadar bitirin. Mesela bugün başlasa e, dizi izliyorlar üç saat Nur. Şu daha hayırlı bir şey değil mi Esma ile meşgul olmak?
Tabii canım.
Yani dizi izlerken herkesin vakti var. Esmalar çok uzun diyorsunuz ama bu okuma üç saatte biter kapandığında. Kapanamıyorsan hani iş kadınısın, iş adamısın, vaktin yok. E, otuz bir on ikiye kadar bugün başlasınlar. Şu üç gün içinde bu zinciri tamamlasın.
Her gün bir saat ayırsa biter.
Tabii çok rahat biter. Demir para sembolünü kullanmamızın sebebi, demir para olmadan bu ritüeli yapamaz mıyım? Okumayı yap- yapabilirsiniz. Fakat biz burada şunu anlatmaya çalışıyoruz. O sembol, para sembolüne sen sürekli baktığında bunları bu demir paranın üzerine okuyup cüzdanına bu, bu demir parayı yerleştirdiğinde birincisi o okunmuş bir şey olduğu için bir enerji yayılıyor. Bu enerji senin cüzdanına, çantana ve hayatına yayılıyor. Bu bir. İkincisi bilinçaltı sembollerden anladığı için semboller üzerinden okumaları anlatıyorum ki okumanın e, gücüyle sembolün gücü bir araya geldiğinde tam bir sonuç ve etki olsun diye. Evet.
Parayı çekmek için bunu yapıyoruz.
Evet. Şimdi
Ee, ha, şunu da yapalım mı?
ha, bir dilek ritüeli verecektim.
Evet.
Değişik. Vereyim mi?
O dilek ritüelini verelim.
Ha.
Yine iki bin yirmi iki çünkü dileklerimizin gerçekleşmesi için çok anlam yüklediğimiz bir yıl ya, her yıl olduğu gibi.
Evet.
Yeni yıla çok anlam yüklüyoruz. Yine bir dilek ritüeli verelim. Sonra evdeki huzuru sağlamak için bir ritüel verelim.
Ha, çok önemli. Çok önemli.
Yani hani ağzımızın tadı yerinde olsun.
Bu dilek ritüelini hani hep şunu söylerler. Tam on ikiye girerken ne yapabiliriz? Hani tam dakikalar kaldı, böyle geri sayım yapılır ya. Tam böyle gece yarısına girerken Yani yıla hangi enerjiyle girersek o şekilde devam ediyor inancından dolayı o anı taçlandırmak için bir basit ritüel anlatacağım. Şimdi ellerde, insanların ellerinde doğuştan çok özel yetenek ve enerji var ve bu herkeste var.
Bir enerji vardı. Herkesin elinde.
O yüzden mesela şifada el kullanılır, temasta bir şeyi oluştururken elle ilgili bütün beden dilini kullandığımız detaylar çok önemlidir. Tam dakikalar, saniyeler kala yeni yıla girerken e, o anda e, yapabileceğiniz basit bir uygulama ama çok etkili ve altını çizeceğim. Ritüellerin en basit olanları en etkilidir. Bunu unutmayın. Çok uğraşmalı, etaplı olanları da etkili olabilir. En basitler en etkilidir. İki elimi şöyle iyicene ısınana kadar şu şekilde yapıyorum. Birkaç saniye veya otuz kırk saniye siz ısınmayı hissedene kadar. Sonrasında iki kolumu şöyle açıyorum. Bir enerji hissedeceksiniz zaten iki elin arasında. Bir enerji topu yaratıyorum. Zaten o topu, yani o arada o sürtünmeden dolayı hissedeceksiniz. Bu topun içine en çok istediğiniz dileğinizi imge olarak, çünkü yine aynı şeyi anlatıyorum. Vizyon, imge oluyor, oluyor.
Değişik bir his oluyor değil mi böyle?
Bir, bir hareket var bak, bir enerji var. Bir de dileğe odaklanıyorum ya, dileğin de bir enerjisi var. Topun içine en çok istediğiniz şeyi, mesela rakam, para, ev, araba, e, istediğiniz kişi, o insanı imge olarak koyuyorsunuz.
İşte.
Topu kendinize doğru yaklaştırıyorsunuz. Ya Ehad ya Kuddüs.
Ben yerleştiremedim mesela daha.
Ha, ben para koydum içine.
Ben ne koyayım? <laughs>
Bir on milyon at. <laughs> Bir on milyon koy.
Yok canım, para koymayayım ben.
Tamam, ben koydum. Para koydum ben. Koydun mu sen?
Dur, koyamadım daha. E, Tamam.
Ya Kuddüs ya Ehad diyeceksin. Mühürlemiş oluyorsun bu esmaların enerjisiyle. Sonra bu topu kalbine doğru, kalp çakrana doğru koyuyorsun. Yani dileğinle ilgili enerjiyi. Sonra iki elini tekrar sürtüp son kapatmasını ve yürümesini yaparken iki elini de tekrar kalbinin üzerine koyuyorsun. Ve öyle de oldu diyorsun. Hiçbir zaman dileklerde olacak denmez. Çünkü bir şeyi geniş zaman, hayır, bilinçaltın kanar, bak bilinçaltının inanması, bilinç seviyesi sen evet gülebilirsin tabii ki ya şimdi bununla mı olacak der bilinç.
Ay benim gülesim geliyor bunları yaparken. Niye öyle oluyor?
Ama bilinçaltı buna inanırsa bunu gerçek yapmak için tüm koşul, konu, şart ve kişileri sana çekmek için canla başla çalışacak. Bilinçaltının inanması önemli.
Peki böyle yasladık sonra.
Koydum en sonu ve öyle de oldu deyip mühürledim. Yani olacak demeyeceksiniz hiçbir şey için. Mesela ben evleneceğim. Ne zaman evleneceğim? Veya ben çok para kazanacağım. Ama ne zaman? Hep geleceğe atıyorsun. Bilinçaltı o zaman sana bunu hiçbir zaman vermeyecek ve hep geleceğe atacak. Var diyeceksin. Benim param var. Benim eşim var. Ben sağlıklıyım. Bu bende var dediğinde bilinçaltı bunun var olduğuna inanırsa, şimdi diyelim ki sen şu anda kiranı bile ödeyemiyorsun.
Tamam.
Ama benim bir milyon dolarım var diye inanıyorsun bilinçaltında.
Uç bir örnek verdim ama bunu yapmış ve başarmış yüz binlerce insan şu anda bu dünyada, bu gezegende yaşıyor.
Ya sen, ya ekran başına yeni geçenler varsa bunlardan bir tanesi Tuğçe.
Ha, ben de onlardan biriyim. Hani kendimizi övmeyelim çok diye.
Kirasını ödeyemiyordu, sokakta kaldı, evine haciz geldi. Bunları yani lütfen senden özür dileyerek söylüyorum.
Tabii yok yok.
Yani başına gelmedik kalmadı. Bunları yapan, yani bunları kazanan, <laughs> hayatına güzellikleri getiren sen. Yani senden daha iyi bir örnek olamaz şu anda bizim karşımızda.
Ben bunları yaparken ilk evvela bunlara inanmayan bütün insanlardan, konu ve koşullardan kendimi izole ettim. Beni olumsuz kodlamamaları için. Sonrasında bilinçaltı ile ilgili derin bir yolculuğa çıktım. Sonra da burada size anlattıklarımı yaptım. Yani bunlar benim üzerimde sonuç verdiyse sizin üzerinize zaten verecektir. Güvenle yapabilirsiniz.
Yani mesela çok para istiyorsak e, benim bir milyonum var diyoruz, değil mi?
Evet.